Eslem kocaman parka gelmiş Eslem. Hadi Eslem, hangisinden kayacaksın? Git merdivenden çık hadi. Çekiyorum. Eslem kocaman yere çıkıyor. Çabuk. Çık çık. Zor mu orası? Düşeceksin hadi. <laughs> Eslem'e bakın orada. Hangisinden kayacaksın? Kocamandan kay hadi. Borudan geçiyor şimdi. Bak kocaman bir boru kaydırakmış orası. Eslem hadi kay, biz seni aşağıdan bekliyoruz. Hadi sesin geliyor. Aa, merhaba Eslem. <laughs> Dur. Ah. Eslem'i otobüsü araba tuttuğu için şimdi o parkta oyalanıyor biraz. Trene binecek. Yağızgil'e gidiyor kuzenine, değil mi? Heh, koy onu. Hadi bay bay yap bir. Kanalımıza abone olun.